Ya elhamdülillah güzel e, devam ediyor. İnşallah bu şekilde e, bütünlüğümüz bu şekilde devam eder. Yani birliğimiz, bütünlüğümüz bu şekilde devam eder. Ne diyelim? E, Rabbim kuvvetlendirsin inşallah. Mesela geçen hafta Perşembe günü işte bir e, seccade, seccadenin içinden eşarbı, tespihi, yani bu tarz şeyler oluyor. E, çok duyarlı ablalarımız, teyzelerimiz var. İşte eve getirenler oluyor, kursa getiren öğrencilerimiz oluyor.
Yani buradakilere yardımcı olmak istiyoruz tabii her türlü. Ee, biz usta öğreticiler de kooperatifimiz var bizim, Valide Kadın Kooperatifi. Orada binamızda birçok giyim eşyaları dikip hem halk eğitim olarak hem kooperatif olarak giyim eşyalarımızı dikip buraya getirip burada dağıtıma yardımcı olmaya çalışıyoruz. Evet, bütün herkes el ele vermiş, çok güzel şeyler var. Hani içlerinde belki ne bileyim en kıymetli değerli eşyalarını yollayanlar olmuş. Güzel şeyler var. Çocuklar için olsun, büyükler için olsun. Güzel şeyler.